Güzel tıbbi çalışmalarıyla basının, kamuoyunun karşısına çıkmaktadır. Bugün bundan farklı olarak üzücü bir olay nedeniyle kamuoyuyla paylaşmak zarureti doğmuştur. Bu nedenle karşınızdayım. Çok kıymetli meslektaşlarımın, değerli yöneticilerimizin, hocalarımızın, meslektaşlarımızın birlikte burada bulunmalarıyla sizi bilgilendirmek istedik. Yakın zamanda e, şehrimizin, şehrimizin abidesi, göz bebeği olan Turgut Özal Tıp Merkezimizde üç önemli doktorumuz şiddete maruz kalmıştır. Üç önemli olay yaşanmıştır. Birinci olay beyin cerrahisinden çok kıymetli bir hocamızın hasta yakını tarafından şiddete maruz kalmasıdır. İkinci olay bir ortopedi doktorumuzun serviste şiddete maruz kalmasıdır. Üçüncü olay ise dün yaşanmış.